Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikle yaşar hep verirsek el ele. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünlere verenlere.
Egemenlik Bayramı, egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkemiz, Yüce Türktük, milletimiz en büyük. Sevdiği bir gündür bu. yirmi üç Nisan'a veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk, övün, çalış, güven.
Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe ve aya. Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneşe ve aya.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Çocuk bayramınız kutlu olsun. Happy Children Day. Поздравляю с Днем детей. Balalar merekeniz kutlu bolsun. Uşaq bayramınız mübarək olsun.